Tabii öncelikle şunu söyleyeyim, kazanmak güzel. Tabii aynı zamanda da Türkiye Kupası'nı final oynamak daha da güzel. Son dönemlerde takımımız olarak bir çıkışımız vardı. Bu arada 3 maç üst üste son dönemlerde maç kazanamıyorduk. Onu kazandıktan sonra bir arada bir Kayseri mağlubiyetimiz oldu. Tabii bu bizi cami olarak üzdü. Fakat oyuncu arkadaşlarımız, teknik kadromuz kupadaki yarı finalin ikinci bacağında çok ciddi bir hazırlık içerisinde olduk. Çünkü hedefimiz daha önce de belirttiğimiz gibi Türkiye Kupası'nı oynamaktı. O açıdan da ciddi derecede iyi bir oyunla, hatta çok farklı bir skorla da maçı kazanıp Türkiye Kupası'nda final oynamak bizi ayrıca mutlu etti. Tabii burada taraftarımıza da bir kez daha teşekkür etmemiz gerekiyor. Son dönemlerde böyle bir coşkuya ihtiyacımız vardı. Taraftarımızla bir bütün olarak her zaman Trabzonspor camiası beraber olduğu sürece iyi işler başardığını burada bir kez daha göstermiş oldu.
Yılmaz Bey, Türkiye'den
Hayır, Colman'la ilgili spekülasyonlar, yazılan çizilenler çok yanlış olduğunu düşünüyorum. Colman bizim oyuncumuz, Trabzonspor'un sözleşmeli oyuncusu. Colman'ın geçen hafta menajeri geldiğinde kendisinin bir sakatlığı vardı. Zaten kadroda bundan dolayı kadroda olmadığı için sakatlığının tedavisi neticesinde bizden izin alarak tedavi amaçlı şehir dışına çıktı. Ama bunu bazı arkadaşlarımız basına farklı yansıttılar. Yazılan çizilenler çok yanlış şeyler. Yani sanki Colman buradan toparlayıp gitti gibi bir imaj yarattılar. Bu son derece yanlış, böyle bir şey yok. Daha önce de bu tür şeyler oldu. Ama Colman'la ilgili sadece izinli bir arkadaşımız ve bizim oyuncumuz yani.
Peki.
Tabii netice olarak iki takım farklı illerin takımı. Sonuç olarak bir ortak noktada buluşulmalıydı. Türkiye'deki tabii ortak nokta Ankara gibi Türkiye Futbol Federasyonu açıkladı. Bizim bir önerimiz vardı. Aslında Sayın Başkanımız Sadri Bey'in bu konudaki ortaya attığı bir düşünceydi. Ona da buradan bu düşüncesi için aslında teşekkür etmek lazım. Stat bu kapasiteyi kaldırır mı? Kaldırmaz. Ama maalesef böyle, ne yapalım? Ortak nokta orası. Ankara'da oynayacağız 22 Mayıs'ta. İnşallah O tarihe kadar önümüzde İstanbul Büyükşehir Belediye maçı var. Önce onu düşünmemiz gerekiyor bizim için.
Bahsediyorum.
Tabii onlar da son maçlarını kazanarak geliyorlar buraya. Onlar için çok çok daha önem arz ettiği bir maç. Çünkü ligdeki durumlarını belirleyeceği için bu maça tabii ciddi hazırlanacaklar. Fakat biz de daha önce de bunu defalarca belirtmiştim. İç sahada maç kaybetmiyoruz son dönemlerde. İnşallah bu çıkışımızı devam edeceğiz. Biz de ligde bizim için de artık üst sıralarda ne kadar üste tırmanabiliyorsak iyi olacağını düşünüyorum. O yüzden biz bu maçı kazanmak için bütün her şeyi ortaya koyacağız.